Evet arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba. Bu videomuzda traktörümüzün arka lastikleri için kar zincirleri yapacağız. Yani zincir bizim için şart oldu artık çünkü sürekli yolları falan temizliyoruz. Yolda kalan birileri olduğu zaman onları kurtarmamız gerekiyor. Zincirlerimiz olmadığı için de traktör bu haliyle pek bir işe yaramıyor açıkçası. Bir de geçen yılki paylaştığım videoları izleyenler hatırlayacaktır. Yokuş aşağı inerken zincirlerim olmadığı için traktörü kaydırmıştım. Allah'tan ön kısmı düzdü de işte bir sakatlık çıkartmadan traktörü durdurdum. Onun haricinde bir arabayı çekerken yine kayıp arabaya vurmuştum arkadaşlar. Yani böyle bir sürü olaylar başımıza geliyor. O yüzden diyorum ki şu traktörümüze güzel bir zincir yapalım. Bu arada o arabaya vurduğum videoda şu önlerde zincir vardı. O zincirler merdiven tipiydi arkadaşlar. Merdiven tipi zincirlerde şu radyal lastiklerin diş araları çok geniş olduğundan böyle diş aralarına girip pek bir yarar vermiyor. O yüzden diyorum ki arka lastiklerimiz için böyle diş aralarına girmeyecek desende güzel bir zincir yapalım. Zaten geçenki yağan karlar da komple eridi. Pek bir şey kalmadı ortalıkta. Önümüzdeki günlerde yine kar yağışı gösteriyor. O zamana kadar da zincirlerimiz hazır olur. Şimdi zincirlerimizi nasıl yapacağımıza gelecek olursak. Babam şöyle hurdacıdan zincir aldı. Bu zincirin birazcık uzaması gerekiyor. Zincire vereceğimiz desene de gelecek olursak. Şöyle halkalar aldım tanesi 7,5 liradan. Zincirlerimizi ortadan kestikten sonra şöyle çapraz konuma getirip bu halkayı bağlantı elemanı olarak kullanıp şöyle çapraz desenli bir zincir yapmayı düşünüyorum. Bir de ilk zincirlerimizi yaptım arkadaşlar. Onlar hazır. Şimdi bu zincirleri de sizlerle birlikte yapıp her ikisini birden traktörümüze sarıp bir deneyeceğiz nasıl oluyor diye. Planlarım bu şekilde arkadaşlar. Şu kamerayı kafama sabitleyeyim. Sonra hemen başlayalım. Öncelikli olarak arkadaşlar tam ortadaki halkayı belirleyip çıkartmamız gerekiyor. Çünkü bu halkalara dikkat ederseniz ortasında tutunmayı arttırmak için ek parçalar var. Bu parçalardan dolayı bu zinciri kestiğim zaman açtıramıyorum. O yüzden o parçayı çıkartıp yerine böyle destek parçası olmayan halkalar var elimde. Bunları şurada kesip yapıyorum. Birazdan göreceksiniz zaten. Bu parçayı her iki taraftan taktıktan sonra bunu şu şekilde bağlantı elemanına getirip çekiçle bunu sıkıştırdıktan sonra kaynak işlemini yaparak bir bağlantı yapmış olacağız. Tabii öncelikli olarak dediğim gibi ortadaki şeyi belirlememiz lazım. Hemen sayalım kaç tane zincir vardı burada. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Yani bu çıkacak buradan. Evet, işaretleme işi tamamdır. Sıra geldi kesmeye. Bu arada takım tezgahındaki <laughs> ilk işimiz bu da. Bunun videosunu da yapım videosunu da çekip atmıştım arkadaşlar. İzlemeyenler için hemen şu sağ üst tarafa bir kart bırakırım. Oradan gidip izleyebilirler. Hemen şöyle gelip mengenemize sıkıştıralım şu zinciri.
O işaretlediğim halkaları komple oradan kesip çıkartacağız. Spreyle çalışırken koruyucu önlemler olarak bir gözlük takacağım. Bir tane de şöyle yanmaz eldiven takıyorum arkadaşlar. Bu spiralin çıkarttığı ateş parçacıkları elimi yakabiliyor. Haydi bismillah. Ah. Şimdi dedim ya, bakın bu aradaki bağlantı parçasından dolayı tek bir taraftan kesmem bu halkayı çıkartmama yetmiyor. Her iki taraftan da kesmem gerekiyor bunu çıkartmak için. Evet, birinci halka gitti. Şunu da şöyle kenara ayıralım. İkinciden devam. Evet, kesme işi tamamdır. Şimdi arkadaşlar şu bağlantı parçası için şu şekilde halkalar yapalım. Şundan. Hemen sıkıştıralım mengenemize. Yani mengene olmasa bu işlemleri yapmak gerçekten mümkün değil. Azıcık daha sıkıştırayım. Şimdi önce bir tane kesik atacağım şurasına. Hemen atalım. Daha sonra arkadaşlar şöyle burç ile böyle vurup açtırıyorum.
Yani şöyle şöyle çıkartıyoruz. Böyle bir bağlantı halkası oluyor. Şundan birkaç tane çıkartalım. Sonra yapmaya geçeceğiz zaten. Bu da tamam. Bu halkayı şuradan geçirip şöyle düz. Dediğim gibi bu bağlantı parçasına tekrardan sıkıştırıp kaynak edeceğiz bunları. Bu tamam. Bunu da yapalım. Yani son hali şöyle oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bir tek bu açtırdığımız kısımları kaynak etmek var. Şimdi hepsini tek tek kesip yerlerine yapalım. Gerçi bunları yerlerine taktıktan sonra bir de zincir uzatacağız. O da ayrı mesele. Neyse şunları önce yapalım da.
Evet arkadaşlar, bu kısma kadar olan yeri tamamdır. Şimdi dediğim gibi birazcık da bu zincirlerin uzaması gerekiyor. Şöyle yine yanlardan uzatabileceğimiz ek parçalar var. Bunları da hemen ekleyelim yanlardan. Hop. Bu noktalar komple kaynak olacak. Yani yüksek ihtimalle bugün yetişmeyecek arkadaşlar bunu yapmak. 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar, zincirimiz genel hatlarıyla tamamdır. Bir tek kaynak kısmı kaldı da bugünlük akşam oldu, artık ona yarın devam ederiz. Kaynağını yaptıktan sonra da her iki zincirimizi zaten traktöre sarıp bir deneyeceğiz oluyor mu diye. Bu arada <laughs> bir hayli uzun bir zincir oldu. Yani lastik de neredeyse benim boyumda. Ya bakayım. Bu kedicikler de her çalışırken bizimleler. Hiç yalnız bırakmıyorlar beni. Hı? Aşkım benim. Ne diyorduk en son? Uzun oldu diyorduk. Bunu sarmak da birazcık sıkıntı olacak ama yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Evet, sıra geldi ekerlerini kaynak etmeye. Şimdi vakit kaybetmeden hemen başlayalım.
Evet, kaynak da tamamdır arkadaşlar. Şöyle birazcık yakından göstereyim yani. Her tarafından vurdum kaynağı, adam akıllı. Kaynak tuttu. Şimdi şu parça demiri şöyle koyalım. Sıra geldi bunları sarmaya da. Önce bir traktörü azıcık çalıştıralım, ısınsın. Burada sarmayacağımızdan hem bir cold start yapmış oluruz. Şu kapıyı açalım. Hadi bismillah. Ya maşallah var arkadaşlar traktörün. 3 kıştır her seferinde tek marşla alıyor yani, hiç kızdırmalarında falan hiçbir sıkıntı yok traktörün. Hava ne kadar soğuk olursa olsun bastınız tık alıyor yani. Şimdi birazcık ısınsın da biz de o ara zincirleri yola çekelim. Şimdi önce bir kısmını atalım lastiğin üzerine. Sonra traktörü ileri bıraktıkça kendi kendine sarılacak bu arkadaşlar. Şöyle attık. Yavaş yavaş traktörü bırakalım ileriye. Hop.
Tek kişi olunca zor arkadaşlar. İkide bir inbin yapacağız böyle. Düzeltmem gerekecek zinciri. Babam da çalışıyor bugün. Burası tamam. <laughs> Allah cukka oturdu. Her iki zincirimiz de tamam. Şimdi şurada şu kapının önü buz. Dört çekerden çıkartıp ufak bir deneme yapalım. Burada normalde zincir olmadan adım atmıyor bu traktör, biliyorum. <laughs> Bak şimdi hiç affetmiyor ya. Zincirler felaket oldu arkadaşlar. Bak. Şuna bak, buzu ne yaptı? Paramparça ediyor. <laughs> Bir de geri geri deneyelim. Geri geri de gelebilecek mi acaba? Geri geri biraz zor gelir ama. Vallahi geliyor. <laughs> Dur şurada bir kamerayı sabitleyeyim ben en iyisi.
Evet arkadaşlar, zincirlerimiz tamamdır. Yani 10 numara oldu diye düşünüyorum. Sizlerden de düşüncelerinizi yorum kısmına muhakkak bekliyorum. Bir de dikkat ederseniz zincirlerimizin deseninden dolayı diş aralarına girmiyor. Artık bunun detaylı denemelerini kar yağınca çekeriz. Neyse, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.